Barış Pehlivan, on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. Foncu A K P'liler. Aman muhalifler duymasın dedi gülerek. A K P'li bir arkadaşımla Türkiye'ye gelen sığınmacıların entegrasyon sorunlarını tartışıyorduk. Bu cümle çıktı ağzından. Bir dernek var dedi, ekledi. Türkiye'deki Suriyelilerin toplumla bütünleşmesi için tüm ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yeni gelen Afganlara da el uzatacaklardır. Ancak tüm bunları yapmak için gereken para yabancı fonlardan sağlanıyor. Mülteciler Derneği'nden bahsediyordu. Merkezi İstanbul'un Sultanbeyli ilçesinde olan iki bin on dört yılında kurulan bir dernekti. Derneğin yöneticilerinin büyük bölümü A K P'li Sultanbeyli Belediyesi'nde çalışıyor. Örneğin dernek başkanı Zafer Söğütçü, belediyenin ise başkan yardımcısı. Keza A K P'li belediyede yönetici olan Halil İbrahim Akıncı da Hasan Alkan da dernekte etkin görevlerde. Hatta ilçenin A K P'li meclis üyesi Tahir Emanet dahi orada. Yazmasam olmaz. Önder İmam Hatipliler Derneği Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Kılıç, Mülteciler Derneği'nin de iki numaralı ismi. Şimdi sözün özü A K P'li belediyenin ve A K P'liliği sır olmayan isimlerin derneğiydi bu. İnternet sitesine giriyorum. Öyle böyle değil. Tüm projelerini yurt dışından gelen fonlarla gerçekleştirmişler. Sayayım finansörleri. Amerikan Hükümeti, Avrupa Birliği, Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu, Amerika ve İngiltere Merkezli Yardım Kuruluşu Relief, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, İsveç kökenli Reslog, İsviçre'de kurulan Kahane Vakfı, Kanada menşeli I D R F. Tamamını yazsam köşe yetmez ama sanırım anlaşıldı. Mülteciler Derneği dünyadaki önde gelen neredeyse her yabancı fondan yararlanmış. Kiminden bir milyon üç yüz bin avro, kiminden altı yüz seksen sekiz bin dolar, kimindense üç milyon sekiz yüz bin lira almış. Şuraya geleceğim. M H P meclise sunmuş, tam adı yabancı kaynaklardan fonlanan bazı faaliyetler hakkında kanun teklifi. Özetle yurt dışından alınan fonlarla yayıncılık yapanların üzerinde bir baskı unsuru oluşturmayı amaçlıyor. Zaten İletişim Başkanı Fahrettin Altun da sinyalini vermişti. Bazı yabancı liderlerin Türk siyasetini dizayn etme niyet ve gayretlerini açıkça ifade ettiği bir ortamda hiçbir yabancı devlet ve kuruluşun medya sektörüne çeşitli fonlar sağlamasını söz konusu çıkar ve hedeflerden bağımsız yorumlayamayız. Kimsenin şüphesi olmasın ki ne basın özgürlüğü ne de bir başka bahaneyle demokrasimizi kimsenin masasına meze yaptırmayız. Yeni kisveler altında beşinci kol faaliyetlerine müsaade etmeyiz. Ya A K P Milletvekili Hasan Turan ne demişti?
Amerika'nın emperyal hedeflerini gerçekleştirmek için artık dışarıdan müdahale yerine toplumu ve siyaseti dizayn etmek için bir takım medya ve S T K kuruluşlarını kullandığı ortaya çıktı. Peki dizayn etme, meze, beşinci kol faaliyeti, emperyal hedef gibi alıcısı bol sözler kullanıyorlar ya fon alanlar için. Aynı tezler bizzat bunları söyleyen A K P'liler için de geçerli olmuyor mu? Bakın dünyada fon almadığı yer kalmayan Mülteciler Derneği'nin yöneticilerinin sosyal medyada fondaş besleme medya, Avrupa'yı toprağın altına gömme vakti geldi, A B'ye hayır gibi mesajlar atmasını yazmıyorum bile. Mülteciler Derneği'nin aldığı milyonları nasıl kullandığı ile ilgili iddiaları söylemiyorum. Ya da A K P'lilerin o derneğin finansörlerinden Reslog projesinin perde arkasındaki kuruluş olan S K L International'dan bahsetmiyorum. İsveç kökenli o kuruluşun Türkiye'de herhangi biri cümle içinde kullansa bölücü diye suçlanacağı yerinde yönetim için çalışmalar yürüttüğünü hatırlatmıyorum. Dediğim şu, kirden şikayetçiysen önce kendi kapını temiz tutacaksın. O dosya kapandı. yirmi dört Haziran tarihli Arka Bahçe'de şöyle yazdım. Sezgin Baran Korkmaz'ın şikayetiyle başlayan Ayaslı cephesine dair FETÖ soruşturması nedense henüz tamamlanmadı. Sezgin Baran Korkmaz'ın Borajet'i satın aldığı Yalçın Ayaslı'yı ve yakınındaki isimleri FETÖ üyeliğiyle suçlamasından bahsetmiştim. Öyle ya soruşturma S B K'nın iki bin on sekizde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurmasıyla başlamış ve aradan yıllar geçmesine rağmen bitmemişti. Fikri takip yaptım ve öğrendim ki on iki Temmuz'da o dosya kapanmış. Yani savcılık Yalçın Ayaslı, Zahide Üner ve Necla Zarakol'un da aralarında olduğu on bir isim hakkında kararını vermiş. Özetle o isimlerin FETÖ'cü olduğuna dair delil bulamamış ve sonuç olarak dava açılmasına yer olmadığına hükmedilmiş. A K P'den M H P'ye Şahan Gökbakar yanıtı. Turkuaz Medya'nın gazetesi Yeni Asır manşet attı. Siz hangi ülkenin sanatçılarısınız? Oyuncu Şahan Gökbakar yanıt verdi. Siz nerenin gazetesisiniz? Sonra M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter girdi topa. Sen kendine yardım iste Şahan, boş kafanın almadığı işlere karışma çünkü düşmüşsün düşeceğin kadar dedi. Ormanlarımız yanarken bu yaşananları biliyorsunuz. Şahan Gökbakar tüm A K P medyasının hem de M H P'nin hedefindeydi. Tüm bunlara cevap niteliğindeki son gelişme ise şu oldu. A K P Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, Şahan Gökbakar'ı ziyaret etti ve birlikte fotoğraf verip şu mesajı paylaştı. Marmaris ilçemizde yaşanan orman yangınlarında yaptığı yayınlarla hemşerilerimize destek veren ve yangın söndürme çalışmalarına katılan değerli sanatçımız Şahan Gökbakar'a geçmiş olsun dileklerimizi ileterek teşekkür ettik.